Rüyada sarı arı görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sarı arı görmek. Bu rüya iş hayatında çalışkanlığı, bolluk ve berekete yorumlansa da kötü ve hayır olmayan yorumları da yapılmaktadır. Rüyayı gören kişinin, başını büyük belalara ve sıkıntılara sokacak bir kişiyle, dost ya da arkadaş olacağına ya da böyle bir kişiyle birlikte bir işe gireceğine delalet edilir. Aynı zamanda, kırlı ve karanlık işlere girmiş ve bu şekilde çok ama haram paraya sahip olmuş kişi ya da kişilere tabir edilir. Rüyada sarı arı görmek, insan sağlığını bozucu ve çok kötü etkiler yapan yiyecekler ya da içecekler ile haşır neşir olunduğuna da işaret eder. Rüyada sarı arının soktuğunu görmek. Rüyayı gören kişinin kötü karakteri düşmanları olduğuna, bu düşmanları ile önemli problemlerden ötürü tartışmalara girmeye ve bu nedenle oldukça sıkıntılı bir dönemin geçirilmesine işaret eder. Rüyada sarı arılarla uğraşmak. Rüyada sarı arılarla uğraşmak, iş hayatında ve sosyal hayatta kötü, kendini bilmez ve insanlara zulmeden kişiler ile uğraşmak zorunda kalındığına işaret edilir. Rüyada yaban arısı görmek. Rüyayı gören kişinin yaptığı işler ile etrafında oldukça önemli övgüler almasına, sağlanan başarılar ile yeni iş tekliflerinin alınmasına, başarı sağlanmasına ve daha değişik çalışmaların yapılmasına devam etmeye işaret eder. Rüyada bir köye sarı arıların girdiğini görmek. Rüyada bir köye sarı arıların girdiğini görmek, şehir halkı ile başka kişiler arasında yaşanacak çok büyük ve kanlı çatışmaya yorumlanır. Rüyada yaban arısı tarafından sokulmak. Rüya sahibinin yapmakta olduğu bir hatadan dönmeye karar vereceğine işaret eder. Rüyada arı sokması görünenin aksine oldukça hayırlı olarak yorumlanır. Rüyada arı tarafından sokulduğunu görmek, kişinin yaptığı hatadan döneceği, doğru yola gireceği şeklinde yorumlanmıştır. Rüyada arı görmek. Arı İslam alimlerine göre, bereket, bolluk, mülk, deva ve iyiliğe işaret eder. Yani rüyasında arı görenlerin hikmetlerini iyiye yorumlamak mümkündür. Rüyada arılar görmenin fazileti, bolluk gelecek iş yapmaya, helal yoldan mülk edinmeye işaret eder. Rüyada arı öldürmek. Rüyada arı öldürmek, rüya sahibinin rüyada arı öldürmesi durumunda tüm işlerinin ters gideceğine işaret eder. Rüyada arılara zarar bile vermek, gelen şansların kaybedilmesi, şifanın ellerinin tersiyle itilmesi şeklinde yorumlanır. Kişinin korkularının çoğalacağına da işaret etmektedir.